Selam. Bugün CEMRE'nin 2 kaşıklık mor ağırlıklı boncuk siparişini hazırlayacağız. Tamamıyla sahtedir. Birinci kaşık, ikinci kaşık. Şu şekilde koyu pembe sticker. Bunu seçtim. Çok tatlı. Şu şekilde kırmızı uçlu kalem. Uçlu kalemimden mor yok ama şu beyazı seçtim. Yeşil şu ana kadar ilk defa çıktı siparişlerimizde. Defter. Şöyle bir güzel sözler defteri. İki tane pembe figür. Figürlerim bunlar. Morum yok ama bu tatlı, bunu koyacağım. Bir tane lacivert tükenmez kalem. Bir tane tükenmez kalemim vardı. Mor şu anlık bir şey koyamadım ama belki boncuklardan mor bir şey çıkabilir. Mor boncuk servedi. Bunu seçtim. İki tane lila havuç kalem. Sonunda mor bir şey çıktı. Ben bu ve bunu seçtim. İki tane beyaz anahtarlık. Anahtarlıklarım bunlar. Bunu seçtim. Bir de bu sade. Bir tane turuncu kalem süsü. Şu şekilde iki tanesi yeni geldi. O yüzden bunu koyacağım. Bayağı bollu bir sipariş oldu. Siyah el kremi. El kremim bunlar. Bunu seçtim. Bir tane mavi boncuk kalmış. O Stabilo. Morum vardı. Ekledim. Hediye olarak bu şekilde bir Hello Kitty sürpriz paketi koyuyorum. Yerleştirelim. Sipariş gerçekten bayağı dolu oldu. Kapağını kapatalım. Görüşürüz.